Önemini ve değerini belirtmek, öğretmenler ve öğrenciler arasındaki sevgi, program akışını arz ediyorum. Sizleri başta devletimizin kurucusu, baş öğretmen, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal
Sevgili öğretmenlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben sözlerime başlamadan önce görevi başında şehit olan ve başta, en başta baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere ve görevi başında şehit olan tüm öğretmenlerimizi, şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Ayrıca bugün burada bu salonda dolduran, içi sevgi, merhamet ve eğitimle yoğrulan ve çocuklarımıza, öğrencilere, bizlere bunları aşılayan, sevginin ışığıyla öğrencilerimizi ve geleceğimize yön veren çok kıymetli öğretmenlerimle aynı anda şu anı yaşamak bana onur ve gurur verdi. Çok uzun zamandır belki de hiç bu kadar güzel ve yoğun bir öğretmen kalabalığıyla ve topluluğuyla bir arada olamamıştım. Çok onur ve gurur duydum. Ben e, sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü bugün sizin gününüz, Öğretmenler Günü. Yaptığımız işin kutsiyetini, önemini sizlerin bize daha iyi anlatacağınızı, daha iyi idrak edeceğimizi biz zaten biliyoruz. Ben o yüzden hepinize tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hayırlı ve eğlenceli bir akşam diliyorum. Hayırlı günler.
Geleceğimizi geleceğe hazırlayan, geleceğe hazırlarken bilgisi, tecrübesi, sevgisi ve en önemlisi sabrıyla onları geleceğe hazırlayan kıymetli öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü en içten kalbi duygularımla kutluyorum.
Ya Kadir Hocam.
Hafta sonu İtalya.
Ya gerçekten takiptesin değil mi beni? Ya evet gerçekten arkadaşlar bu arada e, bu hafta sonu İtalya'ya gitmişti de onu kastediyor. Biliyorsun.
Zaten dinimizde kızların okuması caiz değildir.
Hangi kilo?
İyi çevir oku ya. Sen kimsin lan? Yok. Tipik cimri yalan. Neyse, neyse arkadaşlar. Hazır mevzu.
Cehennem azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zor.
Beni götür.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok
Bu plaketi sesim geliyor değil mi arkadaşlar? Hepinizin adını alıyorum.
Evet.
Başkanımıza teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.